Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Konuşan Tom altın peşinde oynayacağız. Yanımda kardeşim Zeynep var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Zeynep'le skor tutacağız. Kazanan ee, kazanınca videoyu bitireceğiz. Zeynep skor kaça kadar olsun?
Um, şuraya kadar olsun bence.
Neye kadar?
Bize.
yüz mü? Oha olmaz ama. Şimdi e, skor yirmiye kadar olsun, tamam mı?
Hı hı.
Arkadaşlar ilk önce kardeşim Zeynep başlayacak. Başla bakayım.
Tabii ben Angela'yı seçeceğim.
Angela'yı seçecekmiş.
Kilisini mi?
Çünkü şeyi tamamlamalısın.
Neye?
Bunu Tom'un evini.
Hı.
Başla oynasan. Tamamlıyoruz.
Çok güzel olmaya başladı ha.
<laughs> Evet. Zeynep bu kadar yüksel. Angela'nın evine kadar yükselteceğim mi? Yükseltmeye devam ediyor. Bir, bir kere daha yükselt. Tamam. Reklam izleyecekmiş. İzlesin bakalım. Ne izliyor reklamıymış bu?
Buymuş. Devam ediyoruz.
Evet, Zeynep yükseltmeyi başardı. yüz kırk T L istiyor senden. Verdin değil mi?
Hı hı. Aa.
En fazla çok güzel olmaya başladı bu arada. Angela'nın Angela'nın evini açabilirsin aslında bombalarla. Niye öyle yapmadın?
Hı.
Çık şuradan.
<laughs>
Aç Angela'nın evini. Aç. Gördün mü bak.
Karakter.
Angela bulvalı. Bak geldi Angela. Hadi başla. Topla altınları. Aa, bak çiçek geldi.
Hey.
Zeynep e, güncellenmemiş güncellenmemişinde şey vardı, deniz yıldızları vardı değil mi?
Az daha çarpıyordu.
Onları topluyorduk.
Hı hı.
Şimdi çiçek gel gelmiş.
Arkadaşlar hırsızı yakalayabiliyoruz ama yakalayabiliyoruz.
Şimdi Tom'un şeyine geçiyoruz.
Galiba. Ne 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 ne. Konuş biraz.
Tamam arkadaşlar. Ee, olamaz.
Bakalım Zeynep e,
Bana kızdı ya, niye kızıyorsun? Niye kızıyorsun?
Zeynep Zeynep altı bin altı bin üç yüz yetmiş ikinci skorda yandı. Bakalım ben kaçıncı skorda yanacağım? Bir reklam girdi yine. Bakalım ben kaçıncı skorda yanacağım. Allah!
<laughs> Direkt koyayım.
Ben çık bir. Çık şimdi. Buradan hangi evi satın alsam? Hank'ı almam. Ginderi hiç almam. Ben. Hayır. Hmm, bak bu güzel.
Bunu da al. Karakteri alabilirsin ama.
Şimdi alalım. Alalım şeyi hemen. Tamamımızı seç. Go.
Yani başla demek.
Evet. Başlayalım.
Bakalım.
Bu zora benziyor. Keşke bu yolu seçmeseydim. Bayağı bir zor. Yanabilirim her an. Allah yanıyordum ha. Lan yanacağım yanacağım. Allah. Yanacağım. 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 Allah. Abi yanmak üzere. Şuradan çıkacağım. Çıkmak istiyorum. Çıkamıyorum. Ha, sonunda geldim. Abi çok zordu ya. Yanacaktım az kalsın.
Yüksek puan.
Arkadaşlar Zeynep'in skorunu geçtim. Durum bir sıfır oldu. Bakalım ben kaçıncı skorda yanacağım. Kaskımızı taktık. Çiçekleri toplamaya devam.
Öncekinde yıldız topluyorduk.
Evet. Zeynep seni geçtim. on binlere geldim bak.
Hı?
on binlere geldim. Na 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 na. Aa burası neresi?
Bilmem.
Oha!
Oha!
Aa yeni bir özellik. Allah.
Çarptım ben.
on altı bin on altı bin on altı bin dokuz yüz elli altıda yandım. Yine reklam girdi. Çarpı işareti gelir birazdan. Aa geldi. Dokun ona. Heh.
Yeah yeah.
Bak.
Sen neyi seçeceksin?
Bunu.
Angela'nın gece eğlencesi.
Hı hı. Bunu seçeceğim.
Seç bakayım. Angela, Angela şeyi mi alacaksın? Evet. Neon Angela. Başla. Ama e, evini geliştirecek.
Evimi de yapacağım. Güzel de yaz, beğenmedim.
O Zeynep başla ya. Başlamazsan küserim.